YouTuber oldu.
Tamam. Tamam. Ali sen de aç.
Alim daha yeni YouTuber oldu.
Evet arkadaşlar. Hepimiz beraber sesimizi açtık.
Evet arkadaşlar.
Herkes sesini açtı. Benim şeyime gireceğiz.
Evet arkadaşlar. Herkes Ali'nin karakterini yapacağız arkadaşlar.
Alim sen. Arkadaşlar Alim yeni bir tane YouTuber oldu. Söyleyin ki Alim Baba Piro çıkar zaten.
Evet.
Bizim paşamız.
Evet bizim paşamız o.
Hatta bir tane video bir sürü video gönderiyoruz. Değil mi Alim?
Evet arkadaşlar.
Alim bekleyin. Zeynep senin ikisini kapatacağım. Alim'in ikisini ve senin ikisini sesini yapmadım. Unuttum mikrofonu. Seninkisini yapmıştım.
Benimki.
Yapmadım daha.
Arkadaşlar şaka yaptık. Ben çekiyorum. Durdurmak zorunda kaldım çünkü annem telefonu istiyordu.
Arkadaşlar. Şaka şaka. Zeynep şaka söylüyor arkadaşlar. Daha yeni hepimiz video atacağız. Zaten Zeynep benimkisi açık. Timon Galatasaray. Benim dünyama mı gideceğiz?
Evet.
Ben Süpermen'im her zamankisi gibi.
Ben de. Ali Süpermen. Benimki gibi.
No.
Ali erkek ya. Ali kendi üstün.
Zaten üstünü ne zaman yaptım? Arkadaşlar şu an.
Ali üstün yapılı zaten. Bırak bu olsun. Bu çok güzel. Değil mi Yunus?
Evet.
Evet arkadaşlar biz giriyoruz.
Zeynep ben girdim bile.
Merhaba.
Yunus'un bağlantısı bana gelmiş gibiyim.
Alime de gelmiş.
Oluyor.
Oluyor tabi, olmayacak. Arkadaşlar herkes bağlan.
Evet arkadaşlar girdim ama köpeğin üstünde.
Herkes bağlantısını açtı bu arada.
Ali de burada.
Evet.
Bak Ali gelin.
Merhaba.
Ali gel. Aşağı atlayacak.
Arkadaşlar.
Oh.
Zeynep siz benim şu an tam gizli yerimin yanındasınız. Yanınıza geliyorum uçarak. Arkadaşlar ben havuzdaydım.
Yunus süper kız nerede?
Süper kız mı? Al şunu.
Kabaklar, kabaklar.
Zeynep bak daha güçlerini almadı. Ne yapıyorsun? Süpermen adam da bu. Benim daha güçlerini alayım. Sana. Daha bunu alacağız. Bunu alacağız. Başka ne alacağız? Bekle. Başka da bunu alacağız. Evet bitiyor.
Tamam Zeynep, senin de eşyalarını alalım.
Bakın.
Bu. Bir de bu. Bir de bu. Bir de başka ne aldım hadi ben sana?
Bana başka bir tane daha başka şeyler de lazım.
Bir de başka şeyler lazım. Al. Lazer falan.
Lazerimiz yok bizim.
Ölüme geldi, saate geldi. Alim kendine arkadan bak. Uçtuğunu nasıl göreceğim? Arkadaşlar. Roket Süpermen şu an. Ben de Süpermen'im.
Evet arkadaşlar, şu anda. Oo.
Arkadaşlar ama onlar benim ben onları tek lokmada yenerim. Arkadaşlar. Yani bana bulaşmasınlar.
Ben.
Evet arkadaşlar, Yunus diyor ki ben senin evine... Lan ne yapmış evime gerizekalı?
Ben mi?
Zeynep ben yaptım, ben Ali'yim. Sen neredesin Ali? Ben gizli geçitime gidiyorum. Zeynep peşimden gelmeden arkadaşlar. Video da atmıştım ya.
Gizli geçitini buldum.
Ziya sen nasıl buldun? Zeynep de geldi.
Zeynep. Gizli geçit.
Nerede?
Burada burada. Görüyor musun beni? Gizli geçitimi artık siz de biliyorsunuz. Burası gizli evim. Burayı yaptım. Görüyorsunuz. Bir alt katını inşallah bulmamışsındır. Hani derken orayı da mı buldun? İnşallah diğer alt katını bulmaz. Burası çok önemli.
Zeynep galiba.
Yatak odamdayım.
Ben buldum. Galiba buldum.
Hayır kaç. Kaç.
Burada bir kat daha var.
Kaç kaç kaç. Burası kaçma yeri. Kaç. Diğer gizli yerimi kimse bulamaz.
Buldum bile.
Orası ilk. Orası benim birinci gizli. Orası da değil, dışarıda bir yerde. Kırarak çıkma. Daha reklam geldi annem, sen neredesin? Yukarı çıkmak mı istiyorsun?
Kader Allah şu an videodayız ha. Yemin. YouTube'a atacağım ha. Üçümüz de YouTube'a atacağız.
Gördüm ya. Gördüm.
Sence nereye gidiyor? Orası değil ki. Ağaç ev gibi bir yerler. Gerçekten ağaç ev. Ama orayı kimse bulamaz. Alim bulabilir ama. Alim'de özel güç var çünkü.
Hadi dur.
Bulacağım. Ama ben dışarı çıkacağım. Bilmiyorum.
Bak uçmak için buna bastın mı? Oluyor. Zeynep bakın. Zeynep. Alim bakın ağaç ev. Ya.
Hani ben ağaç evi
Nerede?
Nerede?
Senin evinin orada da değil. Senin evinin oradaki ağaç evde değilim ha.
Dur.
Zeynep istersen bak. Nereye bakarsan bak. Ben çoktan kaçıyorum. Beni hayatta bulamaz.
Geliyor.
Kimse beni bulamaz. Arkadaşlar ben bunlardan çok hızlıyım.
Geldim. Geldim bile.
Alim'in evini. Adamın yaptırdığı ev de çok güzel olmuş. Buraya Alim'e versem. Alim. Lan düşmanlar gelmiş. Yardım edin. Gelin lan buraya.
Yunus neredesin?
Ali adamın yaptırdığı evdeyim.
Hangi ev bu?
Dışarıda adam düşmanlarımız var.
Ha.
Öldürdüm bir tanesini. Gel buraya.
Burası.
Orayı da buldum.
Orası da değil ki.
Onun ağaç evini bulacağım ben.
Neden bulurum ben?
Siz benim gizli yerimi bulan. Benim bir sürü gizli yerim var. Arkadaşlar bunlar beni bulana kadar.
Bulacağım ben.
Oralarda bir yerde.
Ben havalar.
Zeynep benim evimde hiç değil.
Oo, ben senin bilirim ki. Oo.
Benim evimde değilsin. Sence ben neredeyim? Oralarda bir yerdeyim. Zeynep Alim. Bakın.
Düşmanlar gelmiş.
Aha!
Yok orada değilim arkadaşlar, yakaladık.
Ben buldum burası.
Ama başka yere geçtim.
Ve o.
Evet.
Yine zor.
Lazer at.
Aa,
Ben lazer atacağım.
Benim buldum burası.
Alim beklesene orada bir. Sana birisi geliyor ya. Arkana bak.
Baktım.
Lan düştüm. Bakalım. Lazer atayım sana. Lan geldiler. Reklam geldi. Stop. Durun, reklam geldi. Size tam lazer atarken ya.
Vallahi ben gizli yerini buldum.
Orası tek değil ki, ağaç evimi buldum ben. Ya of, reklam bitene kadar. Reklam bitene kadar.
Ben
Ne? Reklam bitene kadar. Ben kaçıyorum, bay bay. Ağaç eve gir. Hemen ağaç. Ağaç ev, ağaç ev, ağaç ev. Ya da su altı yerime mi gitsin? Altı yerim nere? Lan burası da, burayı da kapatmışlar ya. Yeni yerim. Yeni bir yer yaptım. Bir yerde Zeynep beni hayatta bulamaz. Kim çıktı? Alim çıkmış. Alim çıkmış, evet Alim. Alim neden çıktın acaba? Arkadaşlar Ali sen videoda mısın? Videoda değilsin gibi gözüküyor. Değil mi arkadaşlar? Benim kanalımda zaten video atacağız bir sürü. Arkadaşlar burada durdum. Zeynepler zaten beni bulamazlar. Zeynep senin o büyük pembe yerinin içerisinin bir yerdeyim. Ama hayatta bulamazsınız.
Gerçekten.
Gerçekten bak.
Benim
Pembe evindeyim. Pembe kraliçe evinde. Oradayım arkadaşlar. Ne tuzak kurdum. Orayı bir tane kapı sayesinde. Evin gitti değil mi? Ben o şimdi buradan kaçayım. Beni öldürmeden.
Öldürdüm seni. Gerizekalı evim geri geldi.
Zeynep.
Ana ana. Gizli yeri bulacağım. O yeri.
Zeynep'in yanına işte.
Su altı denizi buldum.
Buldum da buldum.
Baksana. Yaptım da ama.
Aha G.
Ya bak.
Arayayım.
Yapma Zeynep.
Yalancı.
Yunus. Benim
Ne oldu, bulamıyorum.
Belki içeridedir.
bak mama
En üst kattayım.
En az.
Yunus'um bak beni.
Zeynep arkandaydım.
Gördüm zaten gerizekalı.
Bay bay.
Git.
Beni yakalama challenge bugün. Arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Alim de video çekiyor galiba.